yanıma. İstersen yık, acıt, kanat beni parçala. Ölsem de kıyan senin elindir. Sen dokun ziyan olmaz bana. Oh, oh. İzini kaybettiğin duygulara bir gülüşle kavuşmakmış aşk. Sana anlatılan her masala bile bile aldanmakmış aşk. Ansızın umutsuzluk yelken açıp uzaklaşınca ufuktan anlıyorsun bak. Sonbaharda yapraklar sararırken sen de yeşiller bürünür aşk. Dalgalanır durulur sular gibi, hasretin çarpar yüreğime. Saçlarını savurur rüzgar gibi, ay gibi parlar geceme. İstersen yık, acıt, kanat beni parçala. Ölsem de kıyan senin elindir. Sen dokun ziyan olmaz bana. Sen iste dağları, sen iste yolları aşayım. Oh, sen dokun ziyan olmaz bana.
Ha, Selda, Burak'la ilgili hala şaşkınlık içindeyim.
Ama dedim hayatım ben sana yapar benim oğlum dedim.
Ya biraz önce nasıl gururlandım sana anlatamam. İşte dedim yani benim oğlum böyle olmalı.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Ay çok mutlu oldum Nihat'cığım.
Ama lütfen ona bunu söyleme. Şımarır.
Aa, ama niye? Çok mutlu olacak. Ya Nihat, niye sen onunla biraz böyle duygularını paylaşmıyorsun? Yani ona olan sevgini, ilgini, onunla gurur duyduğunu.
Aslında çok doğru söylüyorsun. Haklısın da işte. Aileden başka türlü görmüşüz. Ya, elimde değil.
Aşkım benim ya.
Hadi. Ben de çok yorgunum, uykum geldi. Hadi yatalım mı?
Tamam aşkım.
Hadi.
Sen de mi acıktın?
Evet. Ama ben daha sonra gelirim.
Bir sandviç yap da yiyelim.
Ben mi yapacağım?
Tabii ki de.
Ya işte Emir, evde Emir. Tamam.
Ya tamam tamam dur ben yapacağım. Ama bak ilk denemem. Eğer beceremezsem dalga geçmek yok, tamam mı?
Tamam, hadi bakalım.
Sen de tabakları çıkart.
Tamam. Bir gören olmaz inşallah.
Merak etme, gözüm kapıda. Ben hemen seni saklarım.
Zaten saklama konusunda üstüne yok.
Sandviçlerimiz hazır.
Tamam, çaylar da hazır.
Biz muhteşem bir ekip olduk ya. İş yerinde öyle, evde öyle.
Aynen öyle. Hmm. Çok şaşırttın beni.
Hangi konuda?
Sandviç çok güzel olmuş.
Teşekkürler.
Neyse ben yakalanmadan odama gideyim.
Aslı.
Her şeyin ötesinde kaldım, kala kaldım. Şaştım, yanaştım. Güzel sözlerine değil, isimsiz gözlerine inandım.
Ne oldu yine? Ne istiyorsun?
Hiç pişman olmayıp asla peşini bırakmadım. Kadın. Her zaman bu kadar derin, her zaman bu kadar benim, daima küçücük bir kız gibi. Sarıl bana,
Belki de senden çok hoşlanıyorumdur.
al beni, öp biraz, dokun sakin ve usulca.
Olamaz mı?
İzin ver senin için.